Bu video Teknomali'nin katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak HTC 10'un geniş inceleme videosuyla karşınızdayım. HTC geçen sene M9 ile beraber maalesef beklenen ilgiyi yakalayamadı ve telefon sektöründe büyük bir düşüş yaşadı. Bu yıl ise HTC 10'u tasarlarken çok uğraştıklarını, çok emek harcadıklarını söylediler. Bakalım HTC 10 bizlere neler sunuyor. Telefonu elinize alır almaz telefonun HTC olduğunu anlayabiliyorsunuz. Malzeme kalitesi oldukça iyi. Yani mermi tabirini harbiden hak ediyor. Arka taraf komple alüminyum, klasik HTC izleri korunuyor. Ele çok rahat oturuyor. Yan taraflar hafiften kavisli bir yapıda. 9 mm bir inceliği var telefonun. Fakat yanlara doğru biraz daha inceliyor. Bu sayede 9 mm olduğunu hissetmiyorsunuz. Avucunuzda çok rahat oturuyor. Elinizde çok rahat kavrayabiliyorsunuz ve çok tok ve çok kaliteli bir hissiyat veriyor elinizde. Yani HTC'nin bu konudaki başarısını çok seviyorum açıkçası. Ön tarafına baktığımızda Gorilla Glass 4 camını görmekteyiz. Camın yan tarafları 2.5D denilen kavisli yapıda. Arka tarafa geri geldiğimizde burada kamerayı görmekteyiz. Kamera çok az da olsa bir çıkıntı yapıyor. Kameranın yanında çift flash, çift flash'ın altında lazer otofokus bulunmakta. Kameranın altında HTC logosunu görmekteyiz. Onun da altında sertifikalar bulunuyor. Keşke burası biraz daha sade olsaymış. Bunları başka bir yere yazsalarmış çok daha güzel olmuş. Telefonun alt tarafına baktığımızda burada USB Type-C girişini görmekteyiz. Yanında hoparlör, diğer tarafında mikrofon bulunmakta. Üst tarafında 3.5 mm jack girişini görüyoruz. Burada eskiden kızılötesi vardı ama maalesef artık kızılötesini telefonda görmüyoruz. Telefonun sağ tarafına baktığımızda ses açma, kapama ve güç tuşunu görmekteyiz. Güç tuşu tırtıklı bir yapıda. Farklı bir hissiyat var. Kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde karıştırmıyorsunuz ses tuşlarıyla. Tuşlar biraz böyle sert, kendini belli ediyor. Hemen üst tarafında sim kart girişini görmekteyiz. Sol tarafına baktığımızda ise burada SD kart girişini görüyoruz. 2 TB'a kadar da hafıza kartıyla telefonun hafızasını arttırabiliyoruz arkadaşlar. Telefon aynı zamanda IP53 sertifikası ile geliyor. Su sıçramalarına karşı dayanıklı arkadaşlar. İşte yağmurda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz telefonu. Onun dışında suya falan sokmaya kalkmayın. Küçük bir dayanıklılığı var yine telefonun. Ön tarafında yukarıda kamerayı görmekteyiz. Kameranın yanında sensör, sensörün de alt tarafında hem hoparlör hem ahize bulunmakta. Telefonda 2 adet hoparlör var ve bunlar stereo. HTC'nin Boom Sound hoparlörleri. Videonun ilerleyen zamanlarında değineceğim.
Alt tarafta 5.2 inç büyüklüğünde 2K çözünürlüğündeki ekranı görmekteyiz. Çerçeveler yeterli seviyede, yani kalın değil, onu söyleyebilirim. Üst alt boşluklarda beni gerçekten tatmin etti. Ekranın da altında bir home tuşu bulunuyor. Aynı Samsung'da olduğu gibi. Ama herhangi bir çıkıntı yapmıyor, herhangi bir klik yapamıyorsunuz. Dokunmatik bir yüzey gibi. Hemen sağ ve sol taraflarına geri ve etkili uygulama açmak için bir tuş bulunmakta. Bunlar ekrandan yemeyecek şekilde tasarlanmış. Aynı zamanda home tuşu parmak izi okuyucusu ve herhangi bir klik işlemi yapmadan parmağınızı üzerine getirerek ekranı açabiliyorsunuz. Parmak izi okuyucusunun detaylarını da videonun ilerleyen zamanlarında değineceğim. Telefonun home tuşu yapısını çok beğendim. iPhone 7'de de bu tarz bir home tuşu olacağı söyleniyor. Herhangi bir çıkıntı yapmıyor. Çok da güzel bir geri bildirim veriyor size titreşimde. 5.2 inç büyüklüğünde 2K çözünürlüğünde SLCD 5 teknolojisi kullanan bir ekran bulunuyor. SLCD teknolojisi ise HTC'nin genelde kullandığı bir ekran tipi. Samsung'da nasıl Super AMOLED varsa HTC'de de SLCD var ve bunun 5. neslini kullanıyor. Renklere baktığımızda gerçekten çok hoş. Yani harbiden iyi renkler bize sunuyor. İşte doygunluğu çok güzel renklerin. Parlaklık konusunda güneş ışığı altında çok rahatlıkla ekranı görebiliyorsunuz. Parlaklığı oldukça yüksek ve yeterli seviyede. Ekranı çok beğendim. Sağdan soldan baktığınızda da herhangi bir görüntü kaybı yaşamıyorsunuz ve 2K olması, 565 PPI yoğunluğuna sahip olması, yani gerçekten çok kaliteli bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Telefon içerisinde Android 6.0.1 Marshmallow sürümü bulunuyor. HTC'nin kendi arayüzü, Sense arayüzü kullanıyor telefon ve HTC'nin arayüzü her zaman iyi oluyor, akıcı oluyor ve sade oluyor. Arayüzde bir sorun var. Bu da yazılımla düzeltilebilir. Telefonu yeniden başlattığım zaman da bayağı kasılıyor. Yani çok geç kendine geliyor arayüz. Onun dışında normal kullanımda herhangi bir sorunu yok. Kendiniz özelleştirebiliyorsunuz. Kendi temalarınızı yaratabiliyorsunuz. Bayağı özgürsünüz yani o konuda. HTC'nin arayüzünü açıkçası seviyorum. Herhangi bir sorun görmedim. Ve akıcı olduğunu söylemek isterim. Saf Android'e yakın bir deneyim sizlere sunuyor. Ama birkaç sorun olduğunu söylemekte fayda var. Ama güncelleme ile düzelecektir bu sorunlar. Onun haricinde arayüzde gerçekten akıcı, sade, hoş bir arayüz. Yani arayüzü de beğendim. Telefonun arka tarafında 12 megapiksel çözünürlüğe sahip, 1.8 diyafram açıklığına sahip, görüntü sabitleme teknolojisi kullanan bir kamera bulunuyor. Bu kameranın yanında aynı zamanda çift flash ve lazer otofokus da destek veriyor. Ön tarafında ise 5 megapiksel çözünürlüğünde yine 1.8 diyafram açıklığına sahip ve yine görüntü sabitleme teknolojisi kullanan bir ön kamera bulunuyor. Şimdi kamera arayüzünden bahsedelim, sonra fotoğraf kalitesine bakalım. Kamera arayüzü yine HTC kendi tasarlamış. Açıkçası çok da beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama kötü değil. Yukarıdan aşağı kaydırıyorsunuz, işte fotoğraflar, panoramik, profesyonel mod, video vesaire var. Biraz karışık geldi bana, biraz daha derli toplu olabilirmiş açıkçası kamera arayüzü. Ama çok da kötü değil. İşte mesela odak yaptığınızda yukarı aşağı kaydırarak pozlama ayarlayabiliyorsunuz. HDR açıp kapatabiliyorsunuz yukarıdan. Onun dışında hızlı çekiyor. Hız konusunda sorun yok.
Onun haricinde çok da fazla böyle farklı bir özellik kameranın arayüzünde bulunmuyor. Ön kameranın arayüzünde de bir farklılık bulunmuyor. Yine sade ve birkaç özellik bulunuyor. Çok da fazla telefonda, kamerada özellik maalesef bulunmuyor. Şimdi fotoğraf kalitesinden bahsetmek istiyorum arka kameranın. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Telefonda fotoğrafı çektikten sonra telefon üzerine bakarken maalesef fotoğraflar çok kötü görünüyor. Bunun sebebi ise Google'un kendi fotoğraflar uygulamasını kullanması ve Google'un fotoğraflar uygulaması maalesef bozuk ve fotoğrafları kaliteli gösteremiyor. Ben bilgisayara attım, bilgisayardan baktım fotoğraflara. Yani onu söylemekte fayda var çünkü gidip herhangi bir teknoloji marketinde telefonun kamerasına bakarsanız çok kötü gelebilir. Ama bilgisayara attığınızda harbiden arka kameranın fotoğrafları güzel. Şimdi gündüz ve gece olarak biraz başlayalım. Gündüz çekimlerinde hiç sorun yok. 12 megapiksel güzel fotoğraflar çekiyor. Yani renkler çok güzel, parlaklık vesaire benim hoşuma gitti. Ama keşke fotoğraflar arayüzü de güzel olsaydı. Yani fotoğraflara bakarken insanları telefon üzerinde ekranda gösterirken güzel olsaydı bence daha iyi olurmuş. Umarım ilerleyen zamanlarda Google'un fotoğraflarından ayrılır da kendi galeri uygulaması geri döner telefonun. Şu anda kendi galeri uygulaması yok. Ek olarak indirmeniz gerekiyor telefona. Onun haricinde dediğim gibi gündüz çekimlerini çok beğendim. Görüntü sabitleme teknolojisi çok güzel çalışıyor. Odak hızı gerçekten yeterli seviyede, hızlı bir şekilde yani odak yapabiliyor. Zaten lazer otofokus kullanıyor. Keskinliğinin de yeterli olduğunu söyleyebilirim. Gece çekimine geldiğimizde 1.8 diyafram açıklığı olduğunu söylemiştik. Gece de çok güzel çekiyor. Yani harbiden karanlık ortamlarda aydınlık çekiyor ve hızlı bir şekilde çekebiliyor. Herhangi bir şey modu yok. Gece çekim modu vesaire yok. Hemen çekiyor. Profesyonel mod var. Profesyonel modda RAW desteğini fotoğraflar çekebiliyorsunuz dilerseniz. Onun haricinde video performansı olarak da arka tarafta Full HD 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Maalesef 60 FPS videolar çekemiyorsunuz ve 4K videolar çekebiliyorsunuz. Video konusunda şöyle bir güzelliği var. Videoda ses kalitesini arttırabiliyorsunuz. 24 bitlik bir ses kalitesiyle video kaydı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem 4K'da hem Full HD'de. Video kalitesi olarak da yine iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani bekleneni size veriyor. Yani çektiğiniz fotoğraflara falan telefonda bakmadığınız sürece, yani bilgisayara atıp baktığınızda iyi fotoğraflar, videolar çekebiliyorsunuz. Ön kamerasına geldiğimizde ise 5 megapiksellik bir kamera olduğunu söylemiştik ve görüntü sabitleme teknolojisi kullanıyor. Bu da güzel bir yenilik. Yani elinize şöyle tutup çektiğinizde, eliniz titrediğinde o anı kaçırmıyorsunuz. Güzel titremeyen fotoğraflar çekiyorsunuz. Ve 1.8 diyafram açıklığı olması önde yine gece selfie falan çekerken yine işe yarıyor. Işığın az olduğu ortamlarda fotoğraflar daha parlak çıkıyor. Ön kameranın renklerini, doygunluğunu vesaire beğendim ama keskinliğini çok beğenmedim. Biraz daha keskin olabilirmiş ön kamera. O da 5 megapikselden kaynaklanıyor sanırsam. Yani kısaca kameralarını beğendim. Yani HTC zaten kamera konusunda çok iddialı olduğunu söylüyor. Ve bence de çok sorun yok kameralarda ve kameralarını beğendiğimi söyleyebilirim ama telefon üzerinden bakmamak şartıyla, bilgisayardan bakmak şartıyla fotoğraflarını beğendim arkadaşlar. Şimdi HTC HTC yapan Boom Sound hoparlörlerden bahsedelim. Üst tarafta uzun bir çizgi var. Burası hem ahize hem de hoparlör. Alt tarafta da bir hoparlör bulunmakta. Yani iki tane hoparlörümüz mevcut telefon üzerinde.
Açıkçası gerçekten iyi ses kalitesi. M8 ve M9'da kıyasladığımda ikisinden de iyi olduğunu söyleyebilirim. Geçen sene M9'da ses kaliteliydi ama yüksek değildi. Bu yıl HTC 10'da hem ses yüksek hem ses kaliteli. Yani gerçekten sesini ve hoparlör kalitesini, ses kalitesini çok beğendim arkadaşlar. Kulaklık çıkışı da aynı şekilde başarılı ve yani ses konusunda herkesi tatmin edeceğini düşünüyorum. Yani HTC ses konusunda gerçekten oldukça başarılı bir işe imza atmış durumda. Sesinden de bahsettik. Şimdi test sonuçlarına bakalım, performansına bakalım telefonun. Telefon içerisinde Snapdragon 820 bulunuyor. 4 GB RAM, 32 GB dahili hafızası var. Adreno 530'da grafik birimi bulunuyor telefon içerisinde. Antutu'yu merak edenler için Antutu'ya baktığımızda 135.000, 136.000'lik bir skor oluyor. Oldukça yüksek bir skor. Yani Snapdragon 820 harbiden iyi bir işlemci. Her ne kadar 2K bir ekran olmasına rağmen gerçekten yüksek bir skor aldığını söyleyebilirim telefonun. Onun haricinde Geekbench testine de baktığımızda 2000'lik tekli çekirdek, 4100'lük de çoklu çekirdek performansı alıyor telefon. O konuda da yine başarılı olduğunu söylemek isterim. Oyunların her birini sorunsuz ve en yüksek değerlerde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir kasma, donma söz konusu değil telefonda. Yani istediğiniz oyunu istediğiniz gönül rahatlığıyla oynayabiliyorsunuz. Uzun sürede oyunların performansını kaybetmeyeceğini tahmin ediyorum bu telefonda. Çünkü işlemci gerçekten başarılı bir işlemci. Peki telefon ısınıyor mu? Yani Snapdragon genelde ısınan bir işlemci. Bakalım telefon ısınıyor mu? Ne durumda, ondan bahsedelim. Oyun oynarken çok da böyle ısınma ben görmedim. Yani oyun oynadığım sıralarda uzun süre ne kadar oynasam da oyun böyle el yakan, can yakan, can sıkıcı bir sıcaklık olmadı telefonda. Fakat telefonu yeniden başlattığımda, yani sıfır, telefonu yeniden başlata bastım güç tuşuna basılı tuttuğunda telefon çok ısınıyor. Yani başta çok ısınıyor, onu biraz soğuyor. Kamerayı kullanırken çok ısınıyor telefon. Yani kamerada fotoğraf vesaire çekmeye kalktığınızda telefon çok ısınıyor. Yani oyunda bir şey yok ama fotoğraf çekerken ısınıyor telefon. Bir garip. Onun haricinde USB Type-C girişi var dedik. Şarj ederken şarja Face'e bile girseniz, yani şarjı normalde kullanmayı biz tavsiye etmiyoruz. Yani şarjlı telefon kullanılmaz. Fakat yani şu anki amiral gemilerini kullandım ben, yani çoğu zaman kullandım. Herhangi bir ısınma söz konusu değildi. Fakat bu telefon şarjdayken Face'e bile girseniz telefon alev alıyor. Gerçekten çok ısınıyor. Ama oyun oynarken ısınmıyor. Yani şarjdayken kullanmayın arkadaşlar telefonu. Yani ne olur ne olmaz, her ne kadar HTC'de olsa da bu da patlayabilir. Yani muhtemelen hızlı şarj desteklediği için biraz ısınıyor olabilir ama emin değilim o konuda. Onun dışında dediğimiz gibi USB Type-C girişi var ve QuickCell 3.0 teknolojisini destekliyor. 1,5 saat içerisinde full şarj olabiliyor. 30 dakikada da %55-%60 seviyelerinde şarj olabiliyor telefon arkadaşlar. Peki telefonun pil performansı nasıl, ondan bahsedelim. 3000 mAh'lik bir bataryası var telefonun. Amiral gemilerin, şu anki amiral gemileri biraz daha yüksek açıkçası.
HTC'nin söylediğine göre 2 gün gidiyormuş. Yani hiç alakası yok, onu söyleyeyim ben. Yoğun kullanırsanız telefonu, oyun oynarken çok şarjı gidiyor, onu söyleyeyim. Yoğun kullanırsanız telefonu bir günü zor çıkartıyorsunuz. Yoğun kullanmazsanız, yani normal böyle sadece sosyal medya, fotoğraf, müzik, video izlerseniz 1,5 gün gidiyor. Yani 2 gün kesinlikle çok zor. Yani hiçbir şey yapmamanız lazım. Güç tasarrufunda vesaire kullanmanız lazım. Ama oyun oynarken de çok fazla şarj gidiyor. Yani eğer yoğun kullanırsanız telefonu, çok fazla arda arda işlev yaparsanız hem çok ısınıyor hem de çok fazla şarjı gidiyor maalesef. O konuda biraz beni üzdü maalesef pil konusunda. Evet, toparlamak gerekirse HTC 10 kendini belli eden bir telefon. Ağır başlı bir telefon. Onu söyleyebilirim. Herhangi işte ne kavisli ekranı var, ne modüler parçası vesaire, hiçbir şey yok. Ben HTC'yim diyor, ağırım diyor, sertim diyor, sağlamım diyor. Harbiden tok bir cihaz, kaliteli bir cihaz. Tasarımını çok beğendim. Çok şık ve ele çok güzel oturuyor ve çok güzel bir hissiyat veriyor. Ön tarafını beğendim. Parmak izi okuyucusunun yapısını beğendim. Parmak izi okuyucusundan da bahsetmek gerekirse çok hızlı olmadığını söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusunun 2 saniye falan bekliyorsunuz açılması için. Herhangi bir üzerine getirdiğinizde direkt okuyor, açıyor ama biraz uzun sürüyor. Belki yazılımsal bir şekilde hızını arttırabilirler ama emin değilim. Home tuşunun dizaynını beğendiğimi söyledim. Kameraları yine kaliteli. Ön kamerası görüntü sabitleme teknolojisinin olması güzel bir şey. Arka kamerasının kalitesi bilgisayarda oldukça iyi. Yani galeri arayüzünü değiştirirseniz gerçekten arka kamerasında fotoğrafları çok güzel. Ses konusunda gerçekten çok iyi. Film izlerken, oyun oynarken onun içerisindeymiş gibi. Yani stereo ses sistemi telefonda büyük bir avantaj oluyor. Bir diğer nokta, performansı oldukça iyi. Oyunlarda vesaire herhangi bir sorun görmedim ben. Her türlü oyunu sorunsuz, kasmadan, donmadan oynayabiliyorsunuz. Pil konusunda beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Yani biraz daha uzun gidebilirdi. Yani bir iki gün gitseydi daha iyi olurdu keşke. Çünkü şu anki amiral gemilerine baktığımızda harbiden iyi gidiyor pillerim. Ama kötü olmadığını da söyleyebilirim. Yani birçok kişi tatmin edecektir ama benim için biraz daha iyi olmasını isterdim pil konusunda. Peki en önemli nokta fiyat. HTC böyle bir telefon için 3000 TL istiyor. Çok büyük bir rakam Türkiye koşullarında. Ucuza bulursanız alın. Ama 3000 TL'lik bir telefon değil bu telefon arkadaşlar. İthalatçı garantileri var. Teknomali'de sorabilirsiniz. Fiyatlar biraz daha uygundur orada. İthalatçı garantili telefonlar oluyor. Onları alabilirsiniz çünkü fiyatlar ucuz oluyor. O zaman hak ettiği hem fiyatı hem performansı alabilirsiniz telefondan. Yani HTC seven biriyseniz, HTC kullanmayı seviyorsanız bu telefonu gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Ama en iyisini en uygun fiyata almak istiyorsanız da çok fazla tavsiye edeceğim bir telefon değil. Ama kötü olmadığını da söylemekte fayda var. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Facebook, Twitter, Instagram, Vine ve Periscope hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.